Merhabalar, ben Doktor Volkan Şensoy. Gaziantep Özel Akademi Hastanesi'nin ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere bir sanayi ve üretim şehri olan Gaziantep'te çok sık karşılaştığımız iş kazaları ile ilgili bazı konulardan bahsetmek istiyorum. İş kazaları yapıları itibariyle ortopedi ve travmatoloji bölümünü oldukça ilgilendiren bazı yaralanmalar içermektedir. Bunlar içerisinde en sık gördüklerimiz yüksekten düşmeler, pelvis kırıkları, vertebra kırıkları, tibia, ulna kırıkları gibi vücudun birçok bölgesini ilgilendiren kırıklar ve bunun dışında özellikle tedavi edilmesi gereken el, tendon ve parmak yaralanmalarıdır. Bu tür rahatsızlıklar ortaya çıktığı andan itibaren acilen ve özellikle bu konuda tecrübeli insanlar tarafından müdahale edilmesi, takip ve tedavi edilmesi gereken hususlardır. Özel Gaziantep Akademi Hastanesi'nde bu konularda oldukça eğitimli ve tecrübeli bir ekiple birlikte çalışmaktayız.